Boğuluyorum gecenin sessizliğinde. İn yok, cin yok. Ben bir de kalbim. Atsam mı diyorum kalbim ateşe, yansa. Hem bana hem de bedenime daha çok acı vermese. Anlayamıyorum artık kimseyi. O insanların sahte gülüşlerini hani. Kocaman bir tuborg bitirsem, kendi içime gömülsem. Toprak atsalar üstüme. Hem bedenimi hem de kalbimi kapatsa. Acı çekmesem daha çok. Ama yok, sessizliğin edası var bugün de. O konuşacak, ben dinleyeceğim. O emir verecek, ben yapacağım. Öyle ya zaten de, karanlık korkutur hepimizi. Çöküş başladı bugün de. Zaman geçiyor. Her gün yaklaşıyoruz biraz daha ölüme. Korkmuyorum ama artık. Korksam bile korkunun ecele faydası yok ki. Kapatsınlar şehrin ışıklarını. Kimseyi görecek halim yok benim. Ben sadece sana aitim. Karanlığa, sessizliğe ve huzura.